Gel. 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 Sağ olsunlar. Allah razı olsun. İyi kalpli insanlar buraya mamaları bırakıyorlar. Böyle sularını değiştiriyorlar. Gel. Gel burada verim ayrı yerde gel. Pis, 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 gel. Gel. Pis, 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 pis. Gel. Evet. Burada oturtuyorum çünkü öbürleri saldırıyor. Yedirmiyorlar. Bak şimdi bunu nasıl yiyecek. Gel. Gel. Gel güzel surat gel. Diğer adında maske değil mi? Maskeli. Şunu bir açabilir misin size zahmet? Gel gel burada vereceğiz. Gel. Orada huzur vermiyorlar ona. Tamam, teşekkür ederim. Gel gel kuzum gel.
Orada.
Gel mama burada gel. Gel al. Burada başında da bekliyorum bunun böyle ki rahat etsin diye. E ne yapacağız biz buna, her gün yaş mama mı yedireceğiz böyle?
Bilmiyorum ki alışması.
Boncuğa da aldım bir paket. Hadi hepsini bitir bakayım.
Hiç kuru mama yemiyor artık.
Kuru mama yemiyor ama şimdi demin ben ona şey verdiğimde daha önceden de ağzında yerken birden çekiveriyor. Yani siz işte ileride o işi yapacağınız için o büyük ihtimalle ağzındaki yara devam ediyor.
Evet.
Biraz önce yedi biraz mama ama birden zıplıyor. İlk öyle olduğunda o zaman hemen veterinere götürdüm. İşte antibiyotik yaptı. Sağ olsun o da hemen koştu geldi.
Ben 10 gün antibiyotik kullandık biz maskeliye.
Buna mı? Hangi tarihlerde?
Evet. 3-4 ay önce falan.
Ha, daha önce oldu.
Yani çok öncesi. O zaman ağzı çok kötüydü. Yani salya falan akıyordu.
Ama hep bunun ağzında bir problem vardı.
Evet.
O da acaba kavga mı etti yoksa
Dişlerinde sorun var belki de.
dişlerinde bir sorun var, evet.
Bizim veterinere attım ben de fotoğrafını, o önerdi antibiyotiği, öyle kullandım.
Hı. Ben de işte 3-4 kere yakaladım götürdüm. Ensesinden aldım şey yaptırdım. İğne yaptı. Hatta o zaman da <laughs> o videoyu attım. Bir sürü demişler yazıklar olsun sana, enseden kedimi götürürük. Ya sokak kedisi nasıl götüreceksin yani?
Aynen.
O an zaten bir daha bulamıyorsun bunu.
Tutacak.
O ara 6 gün ben bulamadım. Buradan da alımda tesadüf geçerken görünce altın bulmuş gibi oldum. Dedim hemen ben buna mama getireyim. Bunu çok seviyorum ama ya. Bu kadersiz bir kedi ya. Aslında evde bakılması gereken bir kedi. Benim evdeki minnoşuma çok benziyor.
Bu kısırlaştırılmış da aynı zamanda.
Yok, kısır değil bu. Veteriner baktı mı kısır değil ama. Ben küçüklüğümden beri biliyorum ya.
Öyle mi? Ha, değil tabii ya.
Şeyi, dişi kısırlaştırdık ama biz. O kısır.
Hı. Al kuzum sen de şu. Al gel şu paketi alırız sonra. İyi yani hiç olmazsa suları temiz ya. O gün köpekler geldi. Bunlar da yedi. Bunlardan sonra köpekler geldi, mamaları yedi. Ben sitede veriyorum kedilere mama. Kedilerden sonra kumrular geliyor onları.
İki tane köpek var. Onlara da bakıyorum arada.
Ha,
Beyaz ve kahverengi.
onlara iyi bakan bir tane benim çok sevdiğim, ayrıca görüştüğüm bir kişi orada oturuyor. O bakıyor.
Köpek bakmak daha zor bence.
Onu da çok eleştiriyorlarmış, bu köpeklere niye burada bakıyorsun diye. O da onun mücadelesini veriyor orada. Tabii köpeklere bakmak o kadar kolay değil.
Sizin sitede bir şey demiyorlar mı?
Vallahi önce kızıyorlardı. Sonra konuştuk. Karar da aldırttırdım ben. Kediler sitede yaşayabilir, bakılabilir, beslenebilir diye. Yani ondan sonra şey oldu. Bakılmaya başlandı.